Vatani görevini yaptığı Kütahya'da trafik kazasında görevi başında şehit olan Yuvacıklı Fatih Karaaslan'ın babası, Yuvacık eski Belediye Başkanı Hikmet Karaaslan'a başsağlığı için Başiskele'ye gelen Bosna Hersek, Jablanica Belediye Başkanı Salem Dedik, Müftü Süleyman Cikatik ve iş adamı Diyanet Meclisi Başkanı Hasan Kovacic iki gün Başiskele Belediyesi'nin konuğu oldu.
Bugün kendileri Hikmet abiye başsağlığı
Konuklara Başiskeleli iş adamı Yaşar İtmiş eşlik etti. Misafirlerini Yuvacık su tesislerinde karşılayan Başiskele Belediye Başkanı Hüseyin Ayaz, dolum tesislerini gezdirdi, Yuvacık su hakkında bilgiler verdi.
Ayda 130 bin damacana satışımız var.
Velika mašina, onih velikih flaša, znači. Nemojte nam zamjeriti.
İki gün boyunca Başiskele ve Kocaeli'yi gezen misafirleri makamında ağırlayan Başiskele Belediye Başkanı Hüseyin Ayaz, kardeş şehir olan Jablanica'nın belediye başkanını ağırlamaktan mutluluk duyduğunu belirtti.
Dobrodošli, Allah'a emanet inşallah.
Amin ya Rabbi. Amin.
U prijateljskoj općini Bašiskele i da im se zahvalim na toploj dobrodošlici nove općine Bašiskele, naše bratske općine, da nastavimo našu saradnju na svakom polju.
Jablanica Belediye Başkanı Salem Dedik de kardeşlik ilişkilerinin her zaman sürmesinden yana olduklarını ifade etti.
Yuvacık'la ilk evvela başladığımız gibi bu kardeşlik anlayışını ve tarihten gelen iki devlet, iki millet arasındaki kardeşlik duygularını daha ileri bir noktalara taşımaya isteğimiz. Zaten burası bizim şey anlamda anavatan olarak yani Türkiye'yi kabul ettiğimiz için yani burası adeta bizim için çekici ve kendi yerimiz ya da böyle sevdiğimiz bütün Boşnak halkın da sevdiği bir ülke, bir yer anlamı taşımaktadır.